Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün de e, yayınlayacağım videomuzun genel perspektifi Orta Doğu üzerine olacak. Orta Doğu malumunuz karışık bir süreçten geçiyor. Artık herkesin e, birçok sözü sarf ettiği, birçok cümlenin kurulduğu, birçok e, e, faaliyetlerde bulunan, dünyanın gözünü e, bu alana diktiği bir coğrafya malumunuz. Ve bizim açımızdan da bu coğrafyanın e, çok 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 önemli unsurlar barındırdığını da hep beraber müşahede etmiş bulunmaktayız. Orta Doğu neden bizim için önemli? Orta Doğu bir kere bizi insanlık anlamında, insanlığın kamil manada vücut bulmasında, İslam'ın yayılmasında çok önemli bir yer edinmiş bir coğrafya. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu ve Nur-u Muhammedi'nin yayıldığı bir coğrafya. Bizim için o yüzden çok kıymetli. Hatta e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için Osmanlı'nın son kumandanlarından İdris Sabih Bey'in çok güzel bir beyti vardır. İsterseniz onu size e, aklımda kaldığı kadarıyla e, zikredeyim. Unuttuk e, İlhan'ı Karaoğuz'u, işledik seni göz bebeğimizi. Bağışla ey Şefi kusurumuzu, bin küsür senelik emeğimizi. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimül harameyniniz, ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. Bu minvalde aslında toparlayıcı cümleler sarf etmeye gayret edeceğim. Biz böyle emanetine kutsal olarak bakan, emanetine hıyanet etmeyen, emanetini şu kalbinin derinliklerine nakşeden ve bu ruhla hareket etmiş bir milletin evlatlarıyız. Bu doğrultuda hareket ettiğimiz sürece başardık. Bu doğrultuda hareket ettiğimiz süreçte imanlı nesiller ve gençler ve insanlık inşa edebildik. Ama ne zaman ki bu ruhu kaybettik, görüyorsunuz savruldukça savruluyoruz. Oraya buraya savruluyoruz. Orta Doğu coğrafyası da savruluyor. Bizler de savruluyoruz. Bugün beni bir şey çok üzdü. Üzmenin ötesinde kahretti. O da şu.
Malumunuz bu platformlar üzerinden yayın yapmaya çalışıyoruz. Bir sesimiz kaydedilsin. Çünkü e, benim bu sosyal medya platformlarıyla alakalı bir görüşüm var. O da şu. Yapay zeka dediğimiz algoritmaların yönettiği bir dünya. Yani bugün benim buradaki ses tonumdan tutun, jest ve mimiklerimden tutun, kullanmış olduğum söylemler, sarf ettiğim cümleler, kelimeler, davranışlar, el kol hareketlerim, hepsi bu yapay zekanın algoritması içerisinde değerlendirilip iyiye sevk edilmiş bir algoritmayla gitmesi için şu an sizlerin karşısındayım. Çünkü bu platformları makul olan, güzel olan, şeffaf olan, temiz olan, e, hayırlara sevk edecek görüşlerle taçlandıramazsak bu algoritma ister istemez, yani bu yapay zeka dediğimiz bu alan ister istemez kendisini ne yazık ki menfi daireye sevk edecek bir e, yol tutturmuş olacak. Biz bu yayınları yaparak, yani kendi adıma söyleyeyim, bu yayını yaparak bir şeyi ilan etmek istemiyorum. Şahsımı ilan etmek istemiyorum. Bir şahıs portresi sunmak da istemiyorum. Ben aslında bu yayınları yaparak bir şeyi itiraf, bir şeyi de bu ekrana ilan etmek istiyorum. Sadece sizin arzuladığınız menfi yol yok. Sadece sizin arzuladığınız menfi daire yok. Sadece bu algoritmalar üzerinden, bu algı operasyonları üzerinden hayırlar, güzellikler, bereketlerin olmaması için elinizden geleni yaptığınızın farkındayız. En azından bir şekilde biz ve bizlerin varlığıyla müsbet olan yola da yolların açılması, kanalların açılması için gayretimiz. Bu söylediğim söylemler aslında çok anlaşılabilir bir şey de değil. Yani ilk bakışta baktığınızda çok da anlayabileceğiniz bir şey değil. Ama dakik, dikkatli gözler, dikkatli kalpler inşallah bu dediğimi anlayacaktır. Evet. Bu sosyal platformların e, kurucularından olan e, malum zatlar var. İşte isimlerini zikretmeyeyim, biliyorsunuz işte Twitter'dır, işte Facebook'tur, bu tarz kişilerin e, C E O'ları var, sahipleri var. Ve bunların yönetmiş olduğu bir algı var. Bunların toplumlar üzerinde artık e, hepinizin malumu devletlerin, ulus devletlerin değil, şahıs şirketlerinin çok ciddi manada ellerini üstlerinde olduğunu görüyoruz. Onlardan birisi malum bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki Gazze'deki insanlar öldürülmeli dedi.
Çünkü dedi bunlar bize düşman. Bizi şeytan yerine koyuyorlar. Bizi şeytan olarak algılıyorlar. Mümkünse eğitim sistemlerini değiştirelim dediler. Ya arkadaş, yani kendi kalbime de diyorum bunu. Ya ne Gazze'ymiş be. Ya ne Gazze'ymiş arkadaş ya. Ya yani küçücük bir yer ya. Minicik bir yer ya. Dünyaya ayar veriyor ya. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Ya bu nasıl bir salih bir dua? Bu nasıl samimi bir dua, ihlaslı bir dua? Oradakilerin kalbinden çıkan, dillerine dökülen. Aman ya Rabbi. Yani sen dünyaya meydan okuyorsun ya. Mübarek bir zat diyor ya, hakiki imanı elde eden diyor, kainata meydan okuyabilir. Aman ya Rabbi, Gazze'ye bak. Meydan okuyor ya. İlan ediyor ya. Siz bombalarınız, silahlarınız, en konvansiyonel silahlarınız gelse dahi biz bu ilandan vazgeçmeyeceğiz diyorlar. Ya bu imanın karşısında durmak mümkün mü? Arkadaş, ya bu imanın saflarının içerisinde yani kaçmanın ne anlamı var? Bu imanın içinde olmak en büyük piyango ya. En büyük piyango. Mümkünse beraber olacağız yani. Bu görüşle beraber olacağız. Yani bu karşı cenaha, bu menfi tarafa, yani bu küfür dairesine meydan okuyan tarafın, yani müsbet olan, güzel olan, hayırlı olan, imanı kendine rehber edinmiş olanın tarafında bulunmamak ne büyük avanelik ya. Ya görüyoruz, işte görüyoruz yani. Bundan büyük bir iman hakikati olabilir mi ya? Dünyanın bütün çeperleri toplanmış minicik bir Gazze. Minicik bir yer. O kadar hasbi, o kadar Muhammedi ruhla dua ediyorlar ki. Bu insanlar ya mümkünse diyor bunların hepsini öldürelim diyor. Eğitim sistemlerini değiştirelim. Çocuklarını falan alalım. Kendimize yakın bir eğitim sistemine bunları eğitirsek biz de düşman olmazlar diyecek kadar çaresiz duruma düşüren bir Gazze'den bahsediyoruz. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Yani <clears throat> ben e, birçok okumalar yapmış bir insan. Şöyle yani istle biten bütün kavramları e, değerlendirmiş birisiyim. Yani bugün hatta şöyle de bir şey oldu. Yani şu sakalımla alakalı. Ya dedim kamil bir erkek için sakal bırakmak gerçekten güzel bir şey. Gerçekten hoş bir şey. Ya bırakmayanlara da saygım var ama güzel bir şey. Bunun üzerinden insanları artık yargılamayın. Ötekileştirmeyin, yapmayın. Efendim o şöyle bu böyle falan. Yani itici geliyorsa konuşmazsın. Bir kenara koyarsın. Muhabbet duymazsın. Kimse senin alanına da karışmaz.
Nereye gelecektim? Şuydu. Yani bu daireler iman hakikatlerinin olmadığı, imanın olmadığı, Allah inancının olmadığı, ahiret duygusunun olmadığı, rehberlerin, peygamberlerin olmadığı, e, kaza ve kaderin olmadığı bir hayatta nasıl mutluluk vaat edebiliriz insanlara? Ya görüyoruz işte, yok, gidiyor, geçiyor. Yani ee, bir, bir zaman var ve akıyor. Yani en ünlü dediğimiz kişiler gidiyor. Ekranlarda görüyoruz yani. Kendinizi görüyorsunuz. Aynanın karşısında geçiyorsunuz. Görüyorsunuz. Yıpranıyorsunuz. Günden güne eriyorsunuz. Bunların hepsi bir şeye varlığına, bir şeyin delil yani. E gidiyorsak eğer, akıyorsak eğer, yoruluyorsak eğer, bozuluyorsak eğer, e muhakkak bunun bir mizan içerisinde bir hesabının, kitabının olduğu mukadderat değil mi? Evet, mukadderat. Evet, Gazze. Gazze çok ilginç. Yani, yani bu nasıl bir kahramanlıktır ya? Yani müthiş, müthiş, müthiş. Yani düşmanları değil, dostlarından, dost görünen kişilerden, gruplardan, zümrelerden yıllarca zaten dirsek yemiş bir millet. Ve şu an o minicik haliyle meydan okuyor. Kimin izniyle? Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Ben burada, bu bir dini program değil. Yani ben başta da demiştim, yani yayınlarımı yapacağım zaman şunu demiştim. Bu bir dini program değil. Ee, ama olabildiğince konuşmaya değineceğim diye. Bugün Gazze'nin bu yönünü konuştuk. Ee, bu Gazze'nin özelinde, yani Orta Doğu'daki Gazze'nin özelinde bize bakan yönüyle konuştuk, değerlendirdik. Diğer yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.